Dünya her geçen gün dijitalleşiyor. Siz de yeni dünyada işinizi yukarıya taşımak istiyor ama bunu nasıl yapacağınızı bilmiyorsanız doğru yerdesiniz. Çünkü Qas Digital olarak size bu yolculukta yardım edecek dinamik ve kreatif bir ekibe sahibiz. Deneyimli ve uzman çalışanlarımızla işinizi size yakışan yere taşımak için geniş bir hizmet yelpazesi sunuyoruz. Bu hizmetler arasında görsel ve işitsel içerik üretimi, kurumsal imaj tasarımı, halkla ilişkiler yönetimi gibi tutundurma faaliyetleri yer alıyor. Stüdyomuzda logodan reklam filmlerine ve hatta kurumsal müziklerine kadar her türlü görsel ve işitsel içerik dijitale ve baskıya hazır halde üretiliyor. Ayrıca size özel web sitesi ve mobil uygulama çözümleri tasarlıyoruz. Dijital varlığınızı sosyal medyayla destekliyor, düzenli paylaşım ve reklam kampanyalarıyla tüm platformlarda organik etkileşim sağlıyoruz. Tüm kampanyalarınızı hedef kitlenize yönelik tasarlıyor, tanıtımlarınızı doğru zamanda doğru kişilerle buluşturuyoruz. Tüm bu süreçlerde sizler için analitik veriler hazırlıyor, veriler ışığında yol haritaları belirliyor ve stratejik kararları beraber veriyoruz. Bugüne kadar onlarca partnerimiz dijital alandaki varlığını ve görünürlüğünü bizimle artırdılar ve sektörlerinde öncü kurumlar oldular. Siz de dijital dünyada yerinizi almak istiyorsanız bir tık uzağınızdayız. Qas Digital.